Bu bölümde istediğiniz herhangi bir dersin tüm kelimelerini tek bir yerde görebilirsiniz. Ayrıca bu kelimeler her dersin sonunda bulunan In a Nutshell bölümünde de yer alır. Kelimeler iki şekilde görüntülenir. Ders ders veya hepsi bir arada. Eğer Show by Unit seçeneğini seçerseniz, her dersin kelime ve ifadelerini ayrı ayrı görebilirsiniz. Tüm derslerin sıralı bir listesi açılır ve her dersin kartında yeni kelime ve ifade sayısı yazılı olur. Words List düğmesine bastığınızda kelimelerin listesine, Phrases düğmesine bastığınızda ise o derse ait yeni ifadelerin listesini görebilirsiniz. Her derste Search yani arama özelliği de mevcuttur. Sayfanın köşesindeki Translation düğmesine bastığınızda kelimelerin çevirileri görüntülenir. Eğer Show All seçeneğini seçerseniz tüm derslerin kelimeleri ve ifadeleri tek bir sayfada birlikte gösterilir. Bu kısımdan da yalnızca kelimeleri mi yoksa ifadeleri mi görmek istediğinizi seçebilirsiniz. Search özelliği bu bölümde de kullanılabilir. Hangi derste geçtiğini bilmediğiniz bir kelimeyi aramak istiyorsanız Search alanına yazmanız yeterlidir. Ayrıca sayfanın köşesindeki Translation düğmesine tıklayarak çevirilerini görüntüleyebilirsiniz. Sort by düğmesiyle kelimeleri derse göre veya alfabetik sırayla düzenleme imkanınız vardır.